Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı Osmanlı Devleti'nin on dokuzuncu yüzyılda yaşadığı en büyük iç krizlerden biri olarak ortaya çıktı. Kavalalı Mehmet Ali Paşa Mısır'da düzenli ordu kurarak Avrupa tarzı bir yönetim oluşturmaya başladı. Mısır'da vergiler arttırıldı, tarım ve ticaret devlet kontrolüne alındı. Bu reformlar Mehmet Ali Paşa'yı Osmanlı'ya karşı çok güçlü hale getirdi. Mehmet Ali Paşa Mora isyanını bastırarak Osmanlı'ya önemli bir hizmet sundu. Bu hizmetinin karşılığında kendisine Mora ve Suriye valiliklerinin verilmesini istedi. Osmanlı yönetimi Mora'yı veremeyince kriz başladı. Mehmet Ali Paşa bu durumu bahane ederek isyan hazırlıklarına girişti. Binlerce asker modern silahlarla donatıldı ve düzenli eğitimden geçirildi. İsyan ordusunun başına oğlu İbrahim Paşa getirildi. İbrahim Paşa ordusuyla birlikte Suriye üzerine yürüdü. Akka Kalesi uzun süren kuşatma sonunda düştü. Suriye'nin önemli şehirleri kısa sürede ele geçirildi. Osmanlı orduları modern Mısır ordusu karşısında tutunamadı. Konya'da yapılan büyük muharebede Osmanlı kuvvetleri ağır yenilgi aldı. Bu yenilgi İstanbul yolunu Mısır ordularına açtı. Osmanlı Devleti başkentin tehdit altına girmesiyle büyük bir paniğe kapıldı. Çare olarak Avrupa devletlerinden yardım istendi. İngiltere ve Fransa duruma temkinli yaklaştı. Rusya Osmanlı'ya destek vererek boğazlara asker çıkardı. Bu durum Hünkâr İskelesi Antlaşması'nın imzalanmasına yol açtı. Mehmet Ali Paşa Avrupa baskısı karşısında ilerleyişini durdurdu. Kütahya Antlaşması ile geçici bir barış sağlandı. Bu antlaşma ile Mehmet Ali Paşa'ya Mısır ve Suriye valilikleri verildi. Ancak bu barış kalıcı olmadı. Mehmet Ali Paşa bağımsızlık hedefinden vazgeçmedi. Osmanlı Devleti merkezi otoriteyi yeniden kurmak istedi. Yeni bir savaş süreci başladı. Bu kez Avrupa devletleri doğrudan müdahil oldu. Mısır donanması Navarin benzeri baskılarla etkisiz hale getirildi. İbrahim Paşa orduları geri çekilmek zorunda kaldı. Londra Antlaşması ile Mehmet Ali Paşa'ya Mısır valiliği miras bırakıldı. Suriye ve diğer bölgeler Osmanlı'ya geri döndü. Bu isyan Osmanlı Devleti'nin askeri ve idari zayıflığını açıkça gösterdi. Büyük güçlerin Osmanlı üzerindeki etkisi bu olayla daha da arttı.